Spor Ekonomisi programından herkese merhabalar. Ben Yalçın Yaşar. Her hafta olduğu gibi spor ekonomisinin paydaşlarıyla burada masaya yatırdığımız birçok konu oluyor ve bu konunun bir tanesi de şuydu. Altyapılardan sporcu çıkartmakta çok zorlanıyoruz. Bazen de sporcular o yaş diliminde erkenden sporu bırakarak bu işten vazgeçiyorlar. Bunun süreçleri nedir? Neden çıkartamıyoruz? Aslında çıkardıklarımız bu ekonomide önemli yer tutacaklar. Bunun konuşabilmek için bugün spor psikoloğu Arda Topaloğlu'yla bu konuları konuşuyor olacağız. Arda Hocam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim. Merhabalar.
Hocam, biz bu stüdyolarda çok fazla e, spor uzmanıyla, profesyoneliyle, kulüp başkanıyla konuşma sahibi olduk. Federasyon e, başkanlarının geldiği programlarımız oldu. Böyle şanslarımız oldu ve ekonominin kurtulabilmesi için altyapıdan sporcu çıkartabilmek aslında ilk kriterlerden biriydi. E, yayın ihalesinden futbol para kazanıyor. Onun dışındaki birçok e, yerde zaten böyle bir gelir de yok. Altyapı sporcularımızı çıkaramamamızın sebepleri arasında neleri görüyorsunuz bir psikolog olarak? Çünkü orada da çok uzun süre bir geçmişiniz var. Dört büyüklerde görev almış biri olarak bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, benim çok önemli ve çok değer verdiğim sözlerden bir tanesi aslında şu. Altyapılardan sporcu mu çıkar yoksa altyapılardan sporcu çıkarılır mı sözü. Hani durduğumuz zaman, beklediğimiz zaman bu sporcular kendi kendilerine buradan çıkma şansları, şansını maalesef bulamıyorlar. Ee, bunu yapabilmek için çok cesur bir e, sisteme, plana, programa ihtiyacımız var. Ee, bunu yapabilecek cesaretteki antrenörlere, bunu yapabilecek cesaretteki yöneticilere biraz ihtiyacımız var. Ve e, maalesef bizim ülkemizde çok karşılaşmadığımızda bir sistemli ve prensipli çalışma ilkesine ihtiyaç duyuyoruz. E, gördük ki son senelerde mecbur kalınınca, ekonomik anlamda mecbur kalınca kulüpler gayet rahat bir şekilde altyapıdan çıkan sporculara fırsat verebiliyorlar. E, ve bunu, bu fırsatı yakalayan sporcular da gayet güzel bir şekilde bunun karşılığını üç aşağı beş yukarı kulüplere verebiliyorlar. E, bu demek ki yapılabilir bir şeymiş ama biz bunu tercih etmemişiz. Bu tercih etmememizin altında yatan sebepleri biraz iyi araştırmamız gerekiyor. Bu niyetli olmamız gerekiyor bizim. Ee, bu şansı bu çocuklara verirken de sadece fizyolojik olarak değil, Aynı zamanda mental olarak da bu çocuklar acaba Süper Lig seviyesine, e, Şampiyonlar Ligi seviyesine, UEFA Ligi seviyesine e, yakınlar mı? Bunları biraz değerlendirmek gerekiyor. E, en önemli unsur o aradaki köprünün doğru kurulması. Ben de meslek anlamında aslında spor psikologluğu mesleğini bir tarafa bırakırsak bunun açılımını çok kısaca e, profesyonellikle amatörlük ya da altyapı arasındaki iletişim köprüsünü kuran insan olarak da e, sınıflandırabilirsiniz, değerlendirebilirsiniz bunu. O köprünün doğru kurulmasına aslında biraz da ihtiyacımız var.
Hocam sizin evet, geçmişinizdeki C V'nizde izleyicilerimiz de e, sizi tanıyanlar elbet vardır ama ben bir şekilde de bunu da söylemek isterim. Beşiktaş gibi e, bir kulübün de psikologluğu var, spor psikologluğu var geçmişinizde ve sizin altyapılı, sizin döneminizden Ersin'in, Ersin Destanoğlu'nun, Rıdvan'ın sizin e, altyapınızdan çıktığı zaman dilimlerine denk geldiğini biliyorum. O zaman mesela çok iyi şeyler mi yapıldı da bu çocuklar çıktı e, diyebiliriz, yoksa o çocuklar zaten yetenekliydi, sizin yardımınızla yukarıya doğru itildiler mi?
Ee, Ersinler, Rıdvanlar, on, Ersin ve Rıdvan şu anda çok ön plandalar. İlkan e, var, e, Emirhan İlkan soy ismi. E, onlar şu anda çok ön plandalar. Kartal Kayra var. E, ama bunlar sadece buzdağının görünen kısmı. E, ben Beşiktaş'ta çalışmaya başladığımda Ersin zaten A takımda antrenmanlara çıkıyordu. O çok erken yaşta bu fırsatı bulmuştu ama kaleci antrenörlerine burada çok büyük teşekkür etmek gerekiyor. Onlar işin görünmeyen kısmında kalıyor. Ee, onların da aslında bir teşekküre ve onure edilmeye ihtiyacı var. Çünkü biz e, alıyoruz ve şimdi sadece Önder Karaveli hocamızın ismi geçiyor. Teşekkürler onlara ediliyor ama o çocukları o seviyeye getiren bütün antrenörlere de dokunabilmek lazım. Eğer onları biz orada değerli hissettirebilirsek o antrenör de kendi işini yapmak için biraz daha motivasyon buluyor kendi içinde. Tamam, Önder Hoca'yı artık bütün Türkiye tanımaya başladı. Ona da teşekkür etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten açıklamalarıyla, yaptıklarıyla güzel şeyler yaptı. Ama aşağısı var, görünmeyen kısım var. Onlar acaba kendilerini yeteri kadar değerli hissediyorlar mı? Bugün çünkü konuşmak istediğim konulardan bir tanesi de altyapılarda değerli hissetme kısmı. Bu tarafı çok önemli. Ee, biz evet doğru işler yaptık. Ee, Metin Albayrak vardı. Ee, Metin hocamızın, Metin Bey'in zamanında Beşiktaş'ta bu altyapı planlaması başlamıştı. Metin Bey'le birlikte çok güzel planlamalar yapıldı, işler yapıldı. Bunun şimdi devamının gelmesi gerekiyor. Ee, devamlılığı açısından hani bir neler yapılacak bunu izlemek lazım. Çünkü aynı şekilde Galatasaray'da bir şeyler yapıyor. Fenerbahçe'de de güzel işler yapıldığını görüyoruz ki Arda Güler bunun en son örneği. Ee, iyi işler yapılacak ama dediğimiz gibi bunun planlı, programlı ve istekli şekilde, hani zorunda kalarak değil de biz bunu yapıyoruz, biz bu riski alıyoruz, biz çocuklara değer veriyoruz ve hazırlıyoruz çocuklarımızı e, diyebilsek çok daha keyifli olacak.
Burada e, bir kulüp başkanımız şöyle bir açıklamada bulundu. <clears throat> seksen milyonluk nüfusta yirmi profesyonel Süper Lig takımına yirmişer taneden toplasanız dört yüz tane Türk sporcuya ihtiyacımız var ve bunu çıkaramıyor olmanın üzüntüsü içerisindeyim diye bir demeci oldu. Bu kadar futbolun ön planda olduğu bir ülkede gerçekten bu kadar sporcunun çıkarılmama sebebinin bir bazen de Ailelerin müthiş baskısı olduğunu düşünüyorum. Aileler de çocuklarını birkaç ay futbola, basketbola, voleybola, tekvandoya fark etmez gönderdikten sonra o branşta profesyonelleşmesi için hayaller kurdurmaya başlıyorlar. Bazen de çocuklar bu hayali e, gerçekleştiremediği zaman başka bir psikolojik sorunlar da ortaya çıkmaya başlıyor. Aileleri bu konuda nerede görüyorsun? Altyapıdan sporcu çıkaramamamızda önemli bir etken de olabilirler mi?
Kesinlikle bu konu tek başına ele alınması gereken, uzun uzun üzerinde konuşulması gereken bir konu olabilir ama şöyle düşünmemiz gerekiyor. Biz bir tane profesyonellik yolundaki sporcudan bahsedeceksek altındaki herkesi de aynı kategoride değerlendirmemiz ve gelişimi, değişimi, yükselişi hep birlikte sürdürmemiz lazım. Yani profesyonelliğe aday sporcu diyorsak profesyonel davranan e, altyapı çalışanları olmak zorundayız biz. Profesyonel yöneticiler olmak zorundayız biz ve profesyonel sporcu ailesi olmak zorundayız. Yani o aileyi de diğerlerinden ayıran bazı unsurlar olması gerekiyor. Yani sporcuya yaklaşırken, sosyal destek sağlarken, beslenmesine dikkat ederken, dinlenmesine dikkat ederken diğer ailelerden farklı olmak zorundalar. Çünkü onların çocukları diğer çocuklardan farklı bir iş yapıyor. Bu bilinçli olmak gerekiyor. Ama söylediğiniz şey çok doğru. Çünkü aileler şu anda özellikle e, günümüzde spor e, camiası ve spor kariyeri e, çok popüler olunca aileler de ister istemez daha çocuklar e, spora başlar başlamaz bu baskıyı hem kendi üzerlerinde hissetmeye başlıyorlar hem de çocuklara bunu yansıtmaya başlıyorlar. E, şu anda beş altı aydır kendi ofisimi açıp kendi işimi yapan bir uzman olarak ailelerle çok daha yakın iletişim kurmaya başladım ve bunu çok daha yakından gözlemleyebiliyorum. E, aileler kendi başaramadıklarını da bazen çocuklarının yapmasını istiyorlar. Ya da iki çocuğu varsa ailenin ilk çocuk eğer bir konuda başarısızsa ikincideki, e, ikinci çocuktaki baskı bir kat daha artıyor. Çünkü kendilerini artık tecrübeli olarak görüyorlar ve burada kavram kargaşası yaşanmaya başlıyor. Çocuklar için çok tehlikeli bir yere girmeye başlıyor. Çünkü çocukların algısı şu oluyor: benden çok büyük bir beklenti var. Ben annemi babamı üzeceğim ya da beklentiyi karşılıksız çıkaracağım. Ee, çocuklara burada anlatmaya çalıştığımız şey şu: sen bugün futbol oynuyorsun, yarın tekvando yapabilirsin, öbürsü gün piyano çalabilirsin. Sen ne yaparsan yap zaten ailen seni sevecek, zaten seni destekleyecek. Ama aile o kadar çok yapılan tek işin üzerinde duruyor ki, performansın üzerinde duruyor ki maçı izliyor, maçı değerlendiriyor, antrenmanı yorumluyor, performansı yorumluyor. Çocuk aile, anneden ve babadan alması gereken tek ve nadir olan şey sevgiyken onun dışındaki her şeyi alıyor. Ve bu kez sevgi ikinci planda kalıyor.
Samet Hoca, e, geçen de bir programda sohbet ettik Samet Aybaba'yla. E, kulakları çınlasın. Samet Hoca'ya dedim ki altı yaşında spora başlamanın uygun olduğu söyleniyor. Profesyonelleşmek için aileler bu konuda bir görüş bildirmişler dedim. Aileler zaten bize bir şey bırakmıyor artık dedi. <laughs> Artık her şeyi araştırıyorlar zaten dedi.
Kesinlikle, kesinlikle. Kesinlikle çok doğru. İşte bizim problemimiz orada. Ben spor psikolojisi uzmanı olarak durmam gereken yeri iyi bilmem gerekiyor. Yani antrenörün alanına karışmamam gerekiyor. Ne kadar antrenörle yirmi dört saatte geçirsem antrenörün alanına girmem gerekiyor. Aile de aynı şekilde.
Biz de ailenin alanına girmememiz gerekiyor. Yani görev dağılımını o kadar net ve şek- güzel bir şekilde yapmalıyız ki çocuk bize baktığında görmesi gerekeni görmeli. Ama bana bakıp işte babacan bir spor psikoloğu rolü bürünürsem ben burada yanılgıya düşmeye başlıyorum ve etik kuralları sarsıyorum. Aynı şekilde ailede sürekli yorum yaparsa, sürekli performans konuşursa sporcu burada da ailesinden alması gereken şeyi almıyor ve sıkılmaya başlıyor artık. Onu baskı olarak değerlendiriyor. Yönetmesi gereken şey performansı iken bu kez ilişkileri de yönetmeye çalışıyor.
Aileler gerçekten beklentiyi çok üst seviyeye taşıdılar. Belki de işin içerisindeki ekonomik e, faktörler de tabii aileleri de bu konuda teşvikçi yapıyor olabilir. Ama her sporcu tabii ki profesyonelleşmiyor. Belki bin sporcudan, iki bin sporcudan bir tanesi sadece profesyonelleşiyor. Geri kalan rakam aslında sporla büyüdüğü için psikolojik anlamda da size bu soruyu sormak isterim. Bir psikolog olarak da sormak isterim. E, aslında onların gelecekteki avukat, doktor, hakim, taksici hiç fark etmez. Her birinin daha ahlaklı bireyler olması konusunda sporun önemli bir psikolojik faktörü yok mu zaten? Üzülerek söylüyorum, bir sokakta yapılan bir çalışmada, bir anket çalışmasında sporun aileler tarafından e, psikolojiye faydasının yüzde dokuz olduğunu e, söyleyen aileler beni çok şaşırttılar. Belki onlara daha geniş çerçeveden bakmalarını sağlayacak birkaç cümleniz olabilir.
Kesinlikle çocuklar çalışırken her çocuğu evet potansiyel bir, bir profesyonel sporcu olarak görüyoruz ama onun öncesinde bir insan var karşımızda. Bir birey var ve biz ona doğru değerleri e, tanıtmakla, doğru değerler, doğru değerleri kazandırmakla mükellefiz. Yani o çocuk zaten ben olmasam da spor yapabilecek, spor yapacak ya da ben başka bir antrenörle de spor hayatını sürdürebilir. Bizim ona katmamız gereken şey yaşamsal anlamdaki doğru değerler. Yani bir çocuğun hayatından e, sporu çıkardığımızda o çocuk bir balon gibi sönüp yere düşmemeli. O çocuğun hayatından spor çıktıktan sonra da kendi kendine yaşamını sürdürebilmeli, özgüvenini kazanmış bir birey olmalı. Yani spor masanın üzerindeki e, unsurlardan sadece bir tanesi olmalı ve biz onunla ilgilenmemeliyiz, ilgilenmemeliyiz. Biz masanın ayaklarına bakmalıyız. Dört tane ayağı varsa masanın, bu dört ayağını biz eğer sağlam kurabilirsek, bunları istediğiniz şekilde söyleyebilirsiniz. Çocuğun işte kendine güveni diyebilirsiniz, değerler algısı diyebilirsiniz, yaşamsal öncelikleri diyebilirsiniz. Ne, ne dersiniz? O e, dört ayak sağlam olduğu sürece çocuk masanın üzerindeki şeyleri değiştirebilir. Bugün tenis koyar, yarın basketbol koyar, öbürsü gün müzikle ilgili bir şey koyar, resimle ilgili bir şey koyabilir. Çocuk ne yaparsa mutlu olur. Ama masanın ayakları sağlam değilse o çocuk sürekli olarak bocalamaya başlar. Bu da e, sporun kazandırdığı önemli unsurlardan bir tanesi. Çocuk mücadele etmeye başlıyor. E, ailelerin çok e, Yaptığı yanlışlardan bir tanesi de bu oluyor. Eğer spora gelene kadar çocuğun her istediğini yapıyorlarsa çocuk bu sefer sahaya geldiğinde yalnız kalıyor ve yalnız kaldığında mücadele etme gücü zayıf bir çocukla karşılaşıyoruz. O yüzden çocuğu bazen bırakmak gerekiyor, yüzleşmesi gerekiyor. Hatayla, yanlışla, kazanmayla, kaybetmeyle ki çocuk ancak o şekilde kendi gücünün farkına varsın.
Hocam bir de Anadolu diye bir gerçeğimiz var. Siz şimdi tabii büyük kulüplerde çalışmış ve o kulüplerin altyapısından sporcu çıkartmak konusunda onlara yardımcı olmuş bir profesyonelsiniz. Ama bunu Anadolu'da her kulüpte maalesef ki meslektaşlarınız yok. Tüm branşları tek tek değerlendirsek belki futbol dışında çok az sizin profesyonelliğinizden faydalanılıyordur. Bugün bizi izleyen bir antrenöre, bir sporcuya, bir kulüp başkanına e, sizin kulüplere katabileceğiniz şeyin ne olacağını söylemek istersiniz? Yani sizin gibi bir profesyoneli kulübe katmaları onlara ne kazandırır? E, ve altyapıdan sporcu çıkarma konusunda psikolojiyi doğru yönetirlerse daha e, olumlu sonuçlara gidebilir miyiz?
E, bu çok güzel bir soru aslında. Bu soruya şöyle bakmamız gerekiyor. Hepimizin hayatın içerisinde birileriyle konuşmaya ihtiyaç duyduğumuz anlar oluyor. E, rahmetli Doğan Cüceloğlu'nun çok güzel e, açıkladığı bir durum aslında bu. Son kitabında Var mısın diye bir kitap yazmıştı ve vefat etmeden çok kısa süre önce yayınlanmıştı bu kitap. E, hem yaşam tecrübelerini hem iş tecrübelerini aktardığı bir söyleşi kitabı bu. Bütün ailelere ve bütün sporculara da ben çalıştığım e, sporculara tavsiye ediyorum, öneriyorum okumalarını. E, buradan izleyicilerimize de bunu önermiş olayım. O kitabında Doğan Cüceloğlu şöyle söylüyor. Keşke zamanında benim bir mentörüm olsaydı. Her şeyi konuşabileceğim, fikir alışverişi yapabileceğim bir mentöre çok ihtiyaç duyduğumu ben maalesef yaşım geçtikten sonra fark ettim. Ee, doğru kişiyle çalışmanın kulüplere sadece ve sadece çok cüzi miktarda ekonomik bir zararı olur. Ama getirisi en az yüzde bir olsa, böyle düşünmemiz gerekiyor. En az yüzde bir olsa o çok büyük bir kar ve fayda sağlıyor. Ee, sadece dediğimiz gibi iyi bir sporcu değil, iyi bir birey olarak da o kulübe değer katmaya başlıyor. Ee, sadece sporculara değil, ailelerle çalışma fırsatı buluyor spor psikolojisi uzmanları. Sadece aileler, ailelerle değil, antrenörlerle çalışma fırsatı buluyor. Yöneticilerle bir, bir araya gelip o kararları değerlendirebiliyorlar. O yüzden doğru kişilerle çalışmak her zaman için e, doğru yerlere götürüyor e, kulüpleri. Burada e, Giovanni Guidetti hocayla benim bir söyleşi yapma şansım olmuştu. E, o kendisinin de çok önemli bir sözüydü. E, hocam dedim, çevrenizdeki çalıştığınız e, personeli nasıl seçiyorsunuz? Nereden hani buluyorsunuz bu kadar iyi personeli?
Ben işimi iyi yapabilmem için sadece iyi personelle, voleybolda staff deniyor.
Tabii ki, evet.
Sadece iyi staffla çalışmam gerekiyor ki ben de işimi kolay ve rahatlıkla yapabileyim. Benim çok hoşuma gitmişti bu. Ben de, de bu kadar uzun yıllardır e, voleybol antrenörlüğü yapıyorum. Sence de benim fitness bilmeme ihtimalim var mı? Ya da spor psikolojisini bilmeme ihtimalim var mı? Biliyorum. Ama bu işi uzmanına bırakmam gerekiyor. Daha iyi yapabilecek birisine bırakmam gerekiyor ki ben de kendi işimi daha iyi yapabileyim. Yoksa spor psikologluğunu evet okuyan eden herkes yapabilir. Ee, ama bir uzmanın yapması hem antrenörün işini kolaylaştırır, hem ona zaman kazandırır, hem de daha doğru bir iş yapılır bu alanda.
Hocam çok kritik bir soru olduğunu düşündüğüm bir soru soracağım. Ee, iki bin doğumun üstündeki e, arkadaşlarımızın spora bakışının, spor profesyonellik süresinin uzunluğu açısından otuz beş kırk yaşa kadar bu işi götürmek gibi bir niyetleri olmayacağını düşünüyorum. Bazı bağlılık problemleri çektiklerini düşünüyorum bu jenerasyonun. Ve yirmi altı yirmi yedi yaşında profesyonel e, zaman diliminin en üst noktalarında bazen spor bırakılıyor şu anda. Ve bunun jenerasyonla bir ilgisi olduğunu düşünüyorum. Artık bu jenerasyon psikolojik olarak şunu mu hissediyor? Ya bu yaşlarıma bir daha gelmeyeceğim ve bu yaşlarımı maksimum e, sporla geçiriyorum. Ben artık olmam gereken yere geldim, burada bırakabilirim. Eskiden daha otuz beşte, otuz altıda, otuz yedide nasıl oynarım bunu diye düşünülürken şimdi bir noktaya geldikten sonra vazgeçişlerin başladığını hissediyorum. Bunun jenerasyonla bir fark, bir fark olduğunu düşünüyor musunuz?
Kesinlikle düşünüyorum çünkü tam iki bin dediniz sanırım. iki bin yılı dünyanın kırılma yaşadığı bir yıl. Yani teknolojik anlamda artık bir çağın e, kapandığı, yeni bir çağa geçtiğimiz, teknoloji çağına geçtiğimiz e, bir zaman diliminden bahsediyorsunuz. Ben bin dokuz yüz seksen kuşağıyım, seksen bir doğumluyum, seksen kuşağıyım. E, kendimizi ben ara jenerasyon olarak değerlendiriyorum. Ben benden öncekilerin, annemin, babamın, işte büyüklerimizin, onların büyüklerinin dilini anlayabiliyorum. Neler anlattıklarını, neler konuştuklarını, onların değerlerinin farkındayım. Bizden küçüklerin de değerlerini anlayabiliyorum. iki bin ve sonrası doğumları da anlayabiliyorum. Onlarla sohbet edebiliyorum. Ama aradan bizim kuşağı çıkardığımızda iki farklı e, dil sanki konuşulmaya başlıyor ve bu iki jenerasyon birbirini anlamakta çok büyük zorluk çekiyor. O yüzden futbolu yönetirken de mesela şimdi altyapıların başında kimler var bir değerlendirelim. Antrenörleri bir değerlendirelim. Burada iki bin sonrası kuşak farklı bir dil konuşan kuşaktan bahsediyoruz. Ama altyapıların başına getirdiğimiz insanlar, altyapılarda çalışan insanların yaş ortalamasına bakalım. Büyük bir çelişki yaşıyoruz. Yani bu unsurların fark edilip değerlendirilmesi gerekiyor. Birbirini anlamayan insanlar birbirleriyle huzur bulamazlar, mutlu olamazlar. Birbirlerini e, doğru bir şekilde daha yukarıya taşıyamazlar. O yüzden biz buradaki ara jenerasyonuz ve bu ikisinin arasındaki kopukluğu biz sağlıyoruz. iki binden sonra peki ne oldu?
Zamanın değiştiğini hissedebiliyoruz. Çok daha hızlı erişiyoruz. Bizim zamanımızda kütüphaneler vardı. Kütüphanelere gidip saatlerce bilgiye erişmeye çalışırdık. Şimdi telefonumuz birkaç saniye bilgiye geç eriştiğinde telefonu yere atıyoruz. Ya diyoruz ne kadar da yavaşsın. Kapatıyoruz, açıyoruz ki daha da hızlansın. Halbuki biz o bilgiye önceden birkaç günde belki erişiyorduk. Şimdi bu yeni jenerasyonu anlamak gerekiyor. Evet, bize garip geliyor birçok yaptıkları şey, dinledikleri müzik, sohbet tarzları, giyim tarzları. Ama bu olması gereken belki de böyle. Hani onları yerdikçe, onları yargıladıkça, kabul etmedikçe bu kültür çatışmasına dönüşmeye başlayacak. Bizim yapmamız gereken şey, evet bu jenerasyon böyle ve bu jenerasyon çok daha çabuk elde ediyor. Çok daha çabuk tüketiyor. Şimdi bizim zamanımızda bildiğim kadarıyla siz de spor yap, siz de spor yaptınız.
Aynı jenerasyon, aynı jenerasyon ve sporcu, evet, sporcu, evet.
Benim de geçmişimde sporculuk var. Neden spor yapıyorduk? Hayallerimiz nelerdi? İşte e, profesyonel olalım, milli takıma gidelim, ünlü olalım, para kazanalım. Bunların hepsi sporcunun hayallerindeki değerlerdir. E, peki şimdi bu hayallerde olan kaç tane insan var? Instagram diye bir şey var ve sosyal medyada ünlü olmak artık an meselesi. Saçma sapan herhangi bir şey yaparak insanlar çok çabuk ünlü olabiliyorlar. Artık demek ki ünlü olmayı bu değerlerden çıkarabiliriz. Para kazanmak, herhangi bir şey satarak, herhangi bir şey yaparak Instagram'da, sosyal medyada para kazanabiliyor insanlar. E demek ki spor yapmanın nedenlerinden bir tanesi daha yok oldu gitti. Ee, ünlü olmak aynı şekilde yine, yani artık sosyal medya dediğimiz, teknoloji dediğimiz şey o kadar çok insanların ihtiyaçlarını karşılar hale geldi ki tıpkı bizim gibi. Eskiden markete giderdik, sosyalleşirdik, artık gitmiyoruz, telefondan hallediyoruz. Yani kolaycılığa kaçmaya başladık. Bu jenerasyonun yaşadığı şey de aslında bu. Bunu problem olarak görebiliriz de bunu normal olarak ele alıp yani bu böyle, buraya adapte olup bizim de e, doğru ilişkileri, doğru iletişimi jenerasyonla kurabiliriz demek de bize düşüyor.
Ben bu jenerasyonun gerçekten daha erken bırakacağını şahsen düşünüyorum. Burada da yani jenerasyonun sadece spora bağlı değil de aslında birçok e, maddeye baksak, e, marka kullanımı, aile bağları vesaire birçok şeye baksak bir bağlılık problemi sanki bu e, dünyada daha çok göze batıyormuş gibi hissediyorum. Hocam altyapı sporcularının sizce ihtiyacı ne? Yani e, biz buradan sporcu çıkartacağız. Sizce bu insanlara biraz mesela çok bence çok değerli bir şey söylediniz. Yani e, evet elli beş yaşında bir antrenörümüz belki artık A takım seviyesinde e, profesyonellerle ilgilenmeli. Belki altyapıda aynı dili konuşan antrenör kurulması altyapıdan sporcu çıkartmamız konusunda daha önemli bir e, sonuca götürebilir bizi. Sizin altyapıyla ilgili öneriniz ne olabilir? Bir ihtiyaç listesi verseniz böyle üç dört maddelik.
Kesinlikle şunu söyleyebilirim. Birinin fırsatı olsa ve altyapılardaki çalışanları bir değerlendirse, bir performans ölçümü yapılsa. Şimdi ben altyapıda spor psikologluğu yapıyorum. Acaba işimi doğru yapıyor muyum? Benim performansımın ölçülmesi gerekiyor. Ben sporcuya dokunabiliyor muyum, ulaşabiliyor muyum, doğru şeyler yapabiliyor muyum, etik kurallara dikkat edebiliyor muyum, sporcu benden memnun mu?
Performans ölçümü yapılmayan altyapılar şu anda olduğu gibi on yıl, on beş yıl, yirmi yıl çalış, aynı çalışanlarla devam ederler ve bir yere gidemezler. Yani e, orayı değiştiremezler. Bir altyapıda, bakın bunu çok net söylüyorum. Hiçbir altyapıda, dünyanın hiçbir kulübünde bir insan oraya girip on yıl, on beş yıl, yirmi yıl çalışmamalı. Yani tatmin olmamalı bir kere. Beni burada e, herhangi bir programın başına getirseler ben bununla çok mutlu olurum ama bir süre sonra daha iyisini arzulamalıyım. Eğer arzulamıyorsam benim e, hayata bakış açımda bir problem vardır. Ya da bir başka bir şey çıkar bunun altından. Yani insan bunu yapmalı. Şimdi altyapılara da döndüğümüzde e, sporcuların ihtiyaç listesini sordunuz. Ne olabilir diye. Bir insan neye ihtiyaç duyar diye sorayım size. En çok değerli hissetmek ister. İnsanın en kıymetli şeyi değerli hissetmektir. Değerli hissedilmediği zaman, hissettirilmediği zaman küser, kırılır, üzülür. Altyapılara gittiğimizde sporcuların hiçbirisi kendini değerli hissetmiyor. Çünkü kalacak yer konusunda çok mutlu değiller. E, malzeme konusunda inanılmaz saçma sapan problemler yapıyor, yaşıyorlar. Büyük kulüpler olmasına rağmen. E bu çocuklar burada değerli hissetmediği sürece, ait hissetmediği sürece burada nasıl huzurlu olsunlar, nasıl iyi performans sergilesinler? İşte hayalleri de zaten artık e, farklı yerlerden konsantrasyon kaybına uğruyor. Demek ki bizim üstümüze çok şey düşüyor. Yani bu çocuklar e, belli bir takımın altyapısına kazandırıldığında ben diğer takıma gitmek istemiyorum. Çünkü burada çok mutluyum. Burada bana değer veriliyor hissetmesi lazım. Yani sadece Beşiktaşlı, Galatasaraylı, Fenerbahçeli olduğu için o altyapıda oynamak istememeli. Onun dışında bir şeyler olmalı. Yani okuluma değer veriliyor, benim gelişimime değer veriliyor. İşte bir spor psikoloğuyla çalışıyorum, bir sosyoloji uzmanıyla çalışıyorum. Boş vakitlerimde Beşiktaş bana bunu yaptırıyor, Galatasaray bana bu imkanı sağlıyor. Bunların olması gerekiyor. Yoksa benim adım A, B, C takımı ve ben zaten Türkiye'nin her yerinden sporcu bulurum anlayışıyla gidersek evet mutlaka bulursunuz. Ama işte sonuç herkesi tatmin etmeyen bir noktaya gider. O yüzden karşılıklı kazanımın olması gerekiyor. Evet, isimler çok büyük ama verdiklerimiz, verdiğimiz eğitimlerin de çok büyük olması lazım ki burada hem kulüpler kazansın hem sporcular kazansın, aileler de mutlu olsun.
Hocam aileler diyerek bitirdiniz. Aileler diyerek de bir soru sorarak e, son sorumu size sormak istiyorum. Çünkü çok kritik bir e, soru olduğunu yine düşünüyorum bu konuda. Çünkü altyapı bizim için bir problem. Ve burada konuştuğumuz her şey Türkiye'nin futbolun özellikle ekonomisini düzeltebilmenin ana maddesi altyapı gibi görünüyor. Ama maalesef ki her yıl bir tane bile sporcu çıkaramadığımız zaman oluyor. Hocam gene sokakta yapılan spontan üç yüz seksen dört yüz kişiye sorulmuş bir sorunun cevabını söylüyorum gene anketin. Spor ve eğitim yan yana gider diyor yüzde yetmiş dokuz katılımcı. Ben de sahada çalışan bir profesyonel olarak bunun böyle uygulanmadığını düşünüyorum ve gözlemliyorum. Size de bir psikolog olarak, altyapılarda bu işi yapmış birisi olarak aileler sokakta yüzde yetmiş dokuzla yüzde seksenle eğitim ve spor yan yana gidiyor deseler bile uygulamada gerçekten böyle mi ve sizce gider mi?
Keşke Aileler haklı olsaydı ama gerçek var. Bu gerçekten uzaklaşırsak sonuçtan da uzaklaşırız. Maalesef, e, maalesef haklısınız. Gitmez. Gitmiyor zaten. Benim zamanımda da, ben de doksan dokuz yılında futbol oynuyordum. Benim zamanımda da aynı sorunlar vardı. Yıl iki bin yirmi iki oldu. Aynı sorunlarla uğraşıyoruz. Yani demek ki bir arpa boyu yol kat edememişiz burada. O yüzden de şu anda hala problemleri çözmeye çalışıyoruz. Ee, tenis branşıyla çalışırken tenisçi sporcularımdan bir tanesi yurt dışına gelip gidip geldiğinde bana şunu söylemişti. Arda Hocam, e, yurt dışındaki rakiplerimin birçoğu online olarak kaçırdıkları dersleri telafi etme şansına sahipler. Benim böyle bir şansım yok. Ben okula gitmek zorundayım ve okula gittiğim sürece de tenis antrenmanlarıma geç kalıyorum. Pandemi ile birlikte bu sefer tamamen online'a döndük. Yani bizde bir arası yok. Hani ne yapmamız gerekiyor? Ee, bir şeyleri çözüm odaklı bakmamız gerekiyor. Yani çocuklara biz eğer spor mu, eğitim mi diye sorarsak bu bizim için çok büyük bir kayıp olur. Yani sporu seçen çocuk da bir kayıp aslında, eğitimi seçen çocuk da bir kayıp aslında. Çünkü bilmiyoruz. Belki eğitim alanında çok başarılı olması gereken olabilecek bir çocuğu spora yönlendirerek hata yapıyoruz. Belki de spor alanında çok başarılı olacak bir çocuğu eğitime zorlayarak da bir hata yapıyor olabiliriz. O yüzden bizim entegre bir şekilde götürmemiz gerekiyor. Çünkü gerçek bu. Şimdi ben Beşiktaş altyapısında çalıştığım için oradan size örnek vereyim. Altyapı tesislerimiz bizim sadece bir taneydi o zaman. Hala öyle. Ee, tek bir tesiste yedi sekiz tane takım antrenman yapmaya çalışıyor. E, yedi sekiz tane antrenman yapacak bir takım içinde sahayı bölüyorsun, ikiye bölüyorsun, dörde bölüyorsun, değişik değişik şekiller çıkarıyorsun oradan. Ee, çocukların hepsini de belli saatlerde oraya yığmak zorunda kalıyorsun. E, bu çocuk okula mı gitsin, antrenmana mı gelsin, yemek mi yesin, eve mi dönsün, ödevini mi yapsın, uyusun mu? Bir de İstanbul gibi şehirde yaşadığınızı düşünün. Hani bu çocuğu inanılmaz derecede bir stresin altına sokuyoruz. E çocuk sabah antrenmanını yapabilecek olsa, öğleden sonra okuluna gidebilecek olsa, bunu da zamanında çok konuştuk aslında birkaç e, okulla, hani bu eğitim sistemini spora uygun bir hale getirebilir miyiz diye, ama maalesef şu ana kadar bu, bu çözüm bulunamadı. Bu çözüm bulunamadığı sürece de maalesef e, bu çile çekilecek.
Maalesef bu çile çekiliyor. Hocam umarım söylediklerimizi kulüp başkanları, antrenörler, sporcular tamamı dikkatle dinler ve en azından bir sporcunun daha çıkmasına katkı sağlayan bir program yapmış oluruz. Hocam ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Ee, umarım sizi tekrardan ağırlama şansına sahip oluruz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler. Spor Ekonomisi programında bugün Arda Hoca ile beraber altyapının problemini, altyapının gelişimine katkılarının neler olabileceğini konuştuk. Haftaya farklı bir konu ve konukla burada olacağız. Spor dolu bir yaşam diliyorum.